Ünlü model Azra Akın Nişantaşı'nda kameralara takıldı.
Konuşalım mı?
Biraz konuşsaydık.
Nasılsınız?
Bir arabamı söyleyebilir miyim? Çok pardon, trafik var çünkü.
Tamam.
Akın son dönemde sosyal medyada gündem olan sıfır makyaj modasını değerlendirdi.
Makyaj isteğe göre kullanılabilir.
Hı.
Bu kadar.
Siz tercih etmiyorsunuz galiba pek fazla.
<laughs> Ben makyajı seviyorum.
<laughs>
Zaman zaman kullanıyorum.
Ünlü mankene Hadise'nin "Herkes herkes gibi olmak istiyor" açıklaması hatırlatıldı ve estetik konusuna nasıl baktığı soruldu.
Genelde şu an herkes herkes gibi olmak istiyor ya. Aslında herkes kendisi gibi olmayı öğrenmeli. Herkes kendisini sevmeli.
Son zamanlarda bir estetik tartışması var. Herkes birbirine benziyor estetik yaptırdıkları için gibisinden bir tartışma oldu. Siz ihtiyaç duysanız yaptırır mısınız estetik?
Yani estetik, nasıl söyleyeyim, bence olumsuz bir durum değil, olumsuz bir konu değil kesinlikle. Bazı durumlarda hem de çok gerekli oluyor biliyorsunuz, hani kazalar olabiliyor. Bir insanın mutluluğu ve huzuru önemli ilk olarak, sağlığı önemli.
Yeni proje hazırlığıyla ilgilendiğini anlatan Akın, Hülya Avşar'ın günde 8 saat çalışma kuralına destek verdi ve "Biz köle değiliz" dedi.
Yani.
Hülya Hanım mesela yeni bir projeye başladı. Ben 8 saatten fazla çalışmam dedi.
Evet, çok haklı. Kesinlikle arkasında duruyorum. İnsani, medeni saatler herkesin hakkı.
Evet.
Biz köle değiliz, değil mi? Hiç kimse köle değil.
Yani bir proje için sabahlamaya gerek yok diyorsunuz.
Katılıyor musunuz? Ha. Hayır, sabahlama gerekirse olabilir ama bu bir standart olmamalı.
Azra Akın proje bazlı çalıştığı için 2 yaşındaki oğlu Demir'i kendisinin büyüttüğünü sözlerine ekledi.
Demir de büyüme çağında efendim. Şimdi çocuğa kim bakacak projeye başlayınca?
<chuckles>
Bakıcı tutuyor musunuz yanında?
Evet, bize destek olan biri var. O da 8-6 arası geliyor.
Hı hı.
Sadece hafta içi geliyor. Ben de şanslıydım.
Hı hı.
Demir'in hep yanında olabildim. Çünkü ben proje bazlı çalışıyorum.
Hı hı.
O yüzden şartlar uygundu. Bence bu bir lükstür.
Evet.
İyi ki öyle oldu. Şanslı hissediyorum kendimi yani. Evet, teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz. Başarılar.